Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte labubu seti çekiyoruz. Çok güzel bir şey çıkacak eminim.
Anne bir de şuradan mavi yapıyor şöyle.
Burada böyle çı- çıkan şeyler var. Ben en çok bunu istiyorum çünkü secret alanım bu.
Açacağız.
Tamam. Bir de arkadaşlar ayrıca burada başka bir şey başka bir labubu da çıkmıştı. Düt düt. Buradan açılıyor şöyle. Ay hayır. Ama yapma. Açılmadım.
Olsun.
Açamadım tabii ki.
Açarız.
Cırtlatamadım. Bu bantlıymış.
Yardım edeyim mi?
Ha bantlıymış.
Dur aşkım yardım edeyim mi?
Neyse. Tamam anne.
Dur. Acıklama yeri evet biraz zor. Olmuyor. Hah, ah bakalım sen. Ay çok heyecanlıyım. Ben bile şu anda <laughs> o kadar tatlılar ki. Ay paketi de çok güzel. ASMR.
Bunda kesinlikle açma yeri var.
Var mı yanında açma yeri?
Kesinlikle. Kesinlikle. Ya da burada.
Yoksa direkt böyle de açabiliriz.
Ha burasıymış. Sanırım. Sanırım.
Hadi şuradan
Ha burada.
Hı,
Tamam.
mavi aç.
Tamam dur şimdi bekle anne.
Tamam. Eh, açılmadı.
Açıldı mı? Tamam. Ben bakayım anneciğim.
Bir daha cırtlatamıyorum.
Şöyle yapalım.
Eh.
Ay Simay çok heyecanlıyım.
Anne.
Hayır. Hayır. Ne? Ay dur düşürdüm.
<laughs> Yeşil pizza olan çıktı.
Patili. Patili olan mı?
Çok tatlı. Anne hepsinin patisi var.
Hayır hayır önünde önünde.
Şu ön. Bu, bu çıktı direkt
Hayır
Hayır ya.
resimdeki.
hayır o aa, ananası var onun.
Hayır bu değil.
Bize ne çıkmış bakalım hemen. Patilisi çıktı bize. Şu mu pati mi bu? Ne bu pizza mı yoksa?
Evet.
Ha pizza pardon ben görememişim.
Pizza.
Bize pizza çıktı yeşil olan.
Ama bizimki neden pembe?
Nasıl yani? Kulakları pembe. Mavi. Çok tatlı. Çok güzel.
Hadi şuradan mavi açalım.
Sen pizzayı çok seviyorsun ya Simay.
Görüşürüz arkadaşlar.
Sana pizza mı çıkmış? Evet.
Ha, bak.